Merhaba, bu video sana Erasmus başvuru öncesi aşama ile ilgili bilgi vermek amacıyla hazırlandı. Erasmus başvuru ilanımız üniversitemizin Erasmus web sitesinden ve sosyal medya hesaplarından iki aşamalı olarak duyurulmaktadır. İlk aşamada ön bilgilendirme ve önemli tarihleri gösteren hareketlilik takvimi paylaşılırken, ikinci aşamada ise asıl proje çağrısı duyurulmaktadır. Sürece ilişkin daha fazla bilgi edinmen adına koordinatörlüğümüz tarafından yapılacak oryantasyon bilgilendirme toplantısına katılım sağlamanı öneriyoruz. Başvuruda temel iki kriter bulunmaktadır. Bunlar not ortalaması ve yabancı dil puanı şartlarıdır. Ön lisans ve lisans düzeylerinde öğrenim görüyorsan en az 2.20, yüksek lisans ve doktora düzeylerinde öğrenim görüyorsan en az 2.50 not ortalamasına sahip olmalısın. ÖSYM tarafından eşdeğerliliği olan sınavlardan veya üniversitemizin Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından yapılan yabancı dil sınavından yeterli puanı almış olmalısın. Çağrı metni yayınlandığında kontenjanlar, hibe miktarları, ülke kategorileri, asgari kriterler ve başvuru şartlarını dikkatlice incelemelisin. Başvuru yaparken bölümünün anlaşması olup olmadığını ikili anlaşmalar listesinden kontrol etmeyi unutmamalısın. Öğrenim hareketliliğine başvuracaksan, gitmek istediğin yükseköğretim kurumundaki bölümün ders içeriklerini, kendi bölümünün ilgili dönemdeki ders içerikleriyle karşılaştırmalısın. Sonrasında bu dersleri bölüm koordinatörünün görüşüne sunmalısın. Staj hareketliliğine başvuruda bulunacaksan, yurt dışında gitmek istediğin kurum veya kuruluşlara özgeçmişini ve niyet mektubunu e-posta ile göndermeli ve kabul mektubu talep etmelisin. Tüm şartları sağlaman halinde Erasmus başvuru portalından başvurunu yapmalısın. Öğrencilerin yabancı dil puanının %50'si ve güncel not ortalamasının %50'si alınarak birim kontenjanlarına göre belirlenen asil ve yedek listedeki öğrenciler web sitemiz ve sosyal medya hesaplarından duyurulur. Asil listede yer alman halinde ivedilikle Erasmus ofisimizle iletişime geçmelisin. Başvuru sürecine dair daha detaylı bilgi edinmek için web sayfamızdaki bilgilendirmeleri, ilanları ve duyuruları dikkatlice incelemeni tavsiye ederiz. Erasmus başvurunda görüşmek üzere. Hoşça kal.